Merhaba arkadaşlar. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümüyle karşınızdayım. Videomuzda bölümü tüm yönleriyle ele almaya çalıştık. Umarım sizler için faydalı olur. Arkadaşlar, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümü bir lisans bölümü. Eğitim süresi 4 yıl. Bu bölüm için girmeniz gereken sınavlar TYT ve AYT sınavları. Bölümün puan türü eşit ağırlık, baraj puanı ise 180. TYT'nin eşit ağırlık puanınızın oluşmasında %40, AYT'nin ise %60 etkisi var. TYT'de Türkçe, matematik, sosyal fen testleri var. Hepsini çözmeniz lazım. AYT'de ise çözmeniz gereken iki test var. Birinci testimiz matematik, ikinci testimiz ise Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler 1 testi. AYT'de bulunan diğer testleri de çözebiliyorsunuz. Ancak bu testler sizin eşit ağırlık puanınızı etkilemiyor. Sadece sözel ve sayısal puan türlerine sahip oluyorsunuz. Böylece isterseniz bu alanlardan da tercih yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar, bu bölümün çalışma alanlarına, iş imkanlarına bakalım. Bölümü bitirenler bankalar, belediyeler, Devlet Planlama Teşkilatı, Dış Ticaret Müsteşarlığı, Dışişleri Bakanlığı, Finans Kurumları, Hazine Müsteşarlığı, Maliye Bakanlığı ve medya kuruluşlarında görev alabiliyor. Peki mezunlar ne iş yapar? Görevleri nelerdir çalıştıkları yerde? Siyasal ve yönetimsel konuları, bilimsel araştırmaları ve çalışmaları inceler. Siyaset bilim içerisinde bulunan politik ve siyasal analizleri yerine getirir. Toplum ve devlet arasındaki ilişkiyi inceler diyebiliriz kısaca. Atama konusunda şanslı bir bölüm sayılır arkadaşlar. Taban puanlar ne kadar çok düşük olmasa da her atamada bölüme kontenjan verildiği için şanslı bir bölüm sayılır. Son 5 yılda gerçekleştirilen KPSS alımlarında bölüme toplamda 1637 kontenjan verilmiş ve mezunlar 86 ve üzeri puanlarla kamu kurumlarına atanabilmiş. Şayet siz de bu bölümden mezun olup bir kamu kurumuna atanırsanız alacağınız maaş 5500 lira civarındadır arkadaşlar. Bölümle ilgili herhangi bir bilgi değişikliği olursa, yanlış anlattığımız bir konu olursa gerekli düzeltme ve güncellemeler videonun altında bulunan açıklama bölümünde yer alacaktır. Lütfen incelemeyi unutmayın. Bölümü yakından tanımak isteyenler için daha ayrıntılı bir yazı hazırladık elizan.net adlı web sitemizde. Dilerseniz Google'a Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümü yazarak bu ayrıntılı tanıtım yazısına daha kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.